Biliyorsunuz dünyanın son yıllarda tartıştığı en büyük konulardan bir tanesi küresel ısınma. Tabii küresel ısınma bize neye getiriyor? Aynı zamanda kuraklığı ve gıdaya karşı erişimi getiriyor. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman ciddi bir etki altındayız ve Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu değerlendirmelerde küresel ısınmanın en büyük etkenlerinden bir tanesi yüzde doksan beş oranında insan etkisinden kaynaklandığını söylüyor. Demek ki ne yapmamız lazım? Öncelikle bizler bu küresel ısınmaya karşı kendimizi ve insanlarımızı bir farkındalık yaratmamız lazım. Yani bu faaliyetleri hep beraber değerlendirerek bu iklim krizine karşı mücadele etmemiz lazım. Dolayısıyla biz de daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yılı da ilk bu farkındalığı yaratmak ve toplumumuza bunları, bu değerleri oluşturmak için bir iklim yılı olarak iki bin yirmi iki yılını ilan ettik. Karbon salınımının azaltılması konusunda da iki bin otuz bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaları iki bin otuz yılına kadar yüzde kırk oranında daha arttırarak karbondioksit salınımını azaltma yönelik bir çalışmamız da aynı zamanda elimizde var. Bu çalışmayı buna göre de bir taraftan yürütüyoruz. E, tabii baktığınız zaman e, bununla ilgili e, öncelikle ulaşmamız gereken e, şeyler var, değerler var. E, öncelikle yeşil alanların azaltı, arttırılmasına yönelik bir çalışmayı e, gerçekleştirmeye e, çalışacağız. E, bisiklet yollarımızı arttıracağız. Biz kendi Nilüfer Belediyesi olarak yani yüz seksen dört kilometreye bisiklet yollarını çıkartmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda on dokuz kişi başına yeşil alan, düzenlenmiş yeşil alan oranında on dokuz metrekareye çıkartmayı hedefliyoruz bu yıl içerisinde yapacağımız çalışmalarla beraber. Tabii bunun etkileri içerisinde su Azaltımına yönelik vatandaşlarımız ve kendi kamu binalarımız içerisinde bunu azaltmamız lazım. Yenilenebilir enerji konusundaki eylem planımıza yönelik olarak binalarımızın üstlerinde güneş enerjisi, yenilenebilir enerji santralleri kurarak bunu çalışacağız. on iki binamızla ilgili bu sene yapacağımız çalışmalar var. Ayrıca e, Güngören mahallemizde de bir megawattlık bir açık alan güneş enerjisi santralını da e, bu yıl oluşturuyoruz. Bu ay sonunda ihalesini ihaleye çıkıyoruz ve e, bu yıl içerisinde tamamlayacağız. Böylece toplamda iki e, kilowatt e, şeye megawattlık bir enerjiye sahip olan bir belediye olarak gele-, geleceğimize yönelik hem de salınımları azaltacağız. Ne yapmamız lazım? Belediye olarak yapmamız gereken e, yeşil alanlarda su miktarını azaltacak çalışmalar yapmak lazım. E, yağmur suyunu, yağmur hasadını oluşturacak çalışmaları e, bu yıl içerisinde tamamlayacağız bir taraftan. E, gibi birçok e, konuda vatandaşlarımızla beraber bu çalışmaları yapacağız. Evet, e, aslında nereden başlıyoruz? İşte bu Nilüfer Çayı'nın bu başlangıç noktasındayız. Gördüğünüz gibi berrak akan bir suyumuz var. Buradan e, bir on kilometre ileriye gidin. Geçitte e, Nilüfer'in bittiği noktada ki su durumuna bakın. Hangi renk olduğu belli değil. İşte biz bunun farkındalığını yaratmak istiyoruz. İşte bu suyumuz buradan Marmara Denizi'ne aktığı akana kadar bu şekilde akmalı. Çevreye e, duyarlılığımızı bu şekilde göstermemiz gerekiyor. MİSİ o yüzden bugün e, bu anlamda çok önemli.
Denize döküldüğü yere kadar şey yapacağız.
Tamam. Herhalde Karacabey Boğazı.
Karacabey Boğazı'na kadar da e, Nilüfer Çayı'nı e, değerlendireceğiz, inceleyeceğiz.
Günaydın.